Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Günün hangi lanet günüsündeyseniz onu ben bilmem, siz bilirsiniz. Eğer siz geldiyseniz ben geldim. Hoş geldiniz. Brookhaven'da soygun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Bitcoin çaldım. He. Velet olacağız. Her şeyi çalacağız. Ya da arkadaşlar doğru düzgün oynasak mı diye düşünüyorum. Ev soyalım ya. Ya da kapılara zillere basıp kaçarız. <laughs> Hepinizin bunu yaptığını biliyorum. Yıllar boyunca. Evet. Zillere basıp kaçıyorsunuz. Ve bu suçu benim üstüme atıyorsunuz. Kapılara zillere basıp kaçıyorsunuz. Ben dedim, geldi bir tane kişi. Dedi ki zile sen mi basıyorsun? Gel lan buraya dedi. Aslında ben basmıyordum. Siz basıyorsunuz. Biliyorum, biliyorum. Evet. Böyleyim ben de. Bu kim? Buna el sallayalım, dur. Şöyle şeyi buraya alalım. El sallayalım. Neyse. Oyundaki bütün aletleri şey yapmışlar. Ben şöyle bir bisiklet alayım. Gezeyim etrafı. Nereden yukarı çıkıyordu? Bakayım. Alo, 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 baby, service power. Power. Alo, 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 service power, power. Oh, alo. Bisikletler her zaman kenardan gider. O yüzden biz de kenardan gidiyoruz. Selamünaleyküm. Evin çok güzelmiş. Bu evi soymam mı ben? Karşısına ev yapayım da soyayım. Hangi ev daha güzel? Şu ev güzel. Alo, alo. Bu polis mi böyle şeyler yapmış ya? Ev kilitli. Ev kilitli. Bir tane de araba gibi bir şey alalım. Ne alalım araba? Şu güzel. Burada. Sakın binme arabama bak. Merhaba memur bey. Arabama binmeyin lütfen.
Beni bırak. Beni bırak. Bak evim kilitli, çık oradan. Çık. Ben ne yapacağım sana? Hayır. Arabamı ver. Alo, alo, alo. Pavo, pavo. Ya git ya, tam bir troll ya, yemin ediyorum. İn arabamdan. Ya git ya bak. Kilitli. Bagajı açarsam gelmeyeceksin değil mi? Ya yemin ediyorum troll ya. Vallahi troll ya. Bildiğin troll. Ben gidiyorum. Ne yaparsan yap. Ben senin evini soymaz mıyım ulan? Ben öyle bir deliyim işte, dur. Bu arabayı şuraya atacağım. Soyacağım bunun evini. Gerekli ekipmanları alayım. Bomba, bombiş. Evine girmek için çuval. Bombiş nerede bombiş? Bir tane de bombiş. Evine gireceğim oğlum senin. Belan olacağım, dur. Beni görmedin değil mi? Görmedi beni, okey. Tamam. Tellerden geçebiliyor muyum? Ya geçemiyor muyum? Küçücük boyutlu olsam peki? 1-4 santim şu an. Geçebiliyor muyuz şimdi? Heh, geçtim. Okey. Okey. Buna görünmememiz lazım. Görünürsek gerçekten kafayı yer. Burada her şey var. Dur bakalım. Oğlum silahlar falan da var yani. Kasası yok mu bu evin ya? Bu evin kasası yok mu? Patlatmalık bir kasa. Kasa kasa kasa. Kasa bir, kasa iki.
Abi böyle yıllar beni korkutuyor ya. Buraya niye geldik şimdi? Burası gizlenme bölümü mü? Abi doğru düzgün bir çıkamıyoruz değil mi? Heh, çıkabiliyoruz o. Kasası nerede buranın ya? Arkadaşlar buranın kasası. Ya tuvalet yani. Hayır hayır hayır, patlatma. Vazgeçtim. Patlatma sakın. Patlatma. Alo, evi sevişti pavo. Aga ben çatıya çıktım. Helikopter yeri var. Helikopter. Helikopter parayla. Ama dur. Da, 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 da. Tamam. Burada silah açabiliyor muyuz? Oha dur. Bin bin. Gelecek mi acabadır? Sıkayım da gelsin. Arkadaşlar bir dur bakayım. Aşağıda mı? Aşağıda mı? Aşağıda. Yeah, no, no. <laughs> Yeah. Kaç kaç. <laughs> Evine bomba atacağım. Bir daha gireyim de gör bak. Bak ben böyle giriyorum evine. Bak. Bak böyle giriyorum. Böyle girilebiliyor. Arabanı çalmaz mıyım? Arabam burada ya. Arabanı böyle yapacağım. Kaç. Gir. Evini patlatayım. Evindeki şeyleri patlatacağım. Ay çok ses oldu, özür dilerim arkadaşlar. Hadi kaçar, ben kaçar. <laughs> Görev tamam. Beni sinir eden arkadaş. Bu ev kimin lan? Ha buradaymış benim ev, tamam.
Enter abi. Oğlum herkes AFK ya. Gireriz bunun evine mesela. Ben buradan girerim bunun evine. Abi hacker'ız çünkü biz ya. Hacker. Beni evine almasan ben girerim. Bana ne? Aha burada küçük bir gizli bölme var. Buradan girebilir miyiz? Girdik. Evinde bu evin kasası vardı. Hatırlıyorum şu an. Kasası vardı bu evin. Nerelerde olabilir kasaları? Ama vardır yani, bu evinde kasası vardır yani. Bu kocaman evinde. Aha! Aha da buldum. Aha da, aha da, aha da. Patla. Kasadaki paraları yedin mi? Hemen al kaç, al kaç. Al kaç. Paraları al. Paraları al, paraları. Heh. Neredeydim paraları? Son bir kere daha patlatayım, dur lan. Son bir kere daha patlatayım, hadi görüşürüz. Evet işim bitti, görüşürüz. Kasanı patlattım ha. Neredeydim paraları söyle söyle. Gece hırsızlığı yapsam. Dur, araba gibi bir şey çağıralım küçük. Şunu çağıralım. Bir şuna. Abi korkmaya başlıyorum. Kimsenin evi yok ya. Bu saatte Roblox'a kim girer? Ben tabii ki. Ben tabii ki. Ben school'a gideceğim. Ben okula yazılacağım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde de şey istiyorsanız eğer okul bölümü çekeceğiz. Okul bölümü. Böyle okulda bir şeyler yapacağız işte. İsterseniz tabii ki. Bay bay.